Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Yaklaşık iki günden beri sizlerden çok fazla Instagram D M almaktayım. Bu D M'lerde birçoğunuz Instagram keşfetlerinizin inanılmaz bir şekilde bozulduğunu ve Instagram'ın sizlere sürekli olarak hassas içerikler gösterdiğini bildiriyorsunuz. Devamında da bu durumun nedeniyle alakalı benden bir araştırma yapmamı ve video çekmemi talep ediyorsunuz. İşte bugün o videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Sosyal medya platformlarına, sözlüklere baktığım zaman gerçekten Instagram'la alakalı son iki üç günden beri çok acayip bir durum yaşandığını netleştirmiş oldum. Bu durumu direkt olarak benim fark etmem imkansızdı. Bu yüzden cümlelerimin başında da belirttiğim gibi bana iletmeniz gerçekten çok faydalı oldu. Peki bu Instagram sorunu ne? Neyden kaynaklanıyor ve ne zaman düzelecek? İşte bütün bu soruların cevabını bu videoda sizlere vereceğim. Video birazcık kısa olacak çünkü bu bir yorumlama videosu değil. O yüzden şimdiden affınıza sığınıyorum ve introyu vererek videoya geçiyorum. Evet, Instagram bugün dünya üzerinde milyonlarca kullanıcısı olan hiç şüphesiz dünyanın en güçlü sosyal medya platformu. Bazı insanlar gün içerisinde saatlerini, bazı insanlar günlerinin tamamını Instagram'da geçiriyor. Sevdikleriyle mesajlaşmak, farklı insanların hayatlarını takip etmek, komik, öğretici veya ilginç videolar izlemek, bunlar Instagram'ın kullanılma amaçlarından sadece birkaç tanesi. Instagram son yıllarda o kadar güçlü bir platform haline geldi ki bazı insanlar evlerini dahi Instagram'dan geçindiriyor. Haliyle Instagram'la alakalı bir sorun olduğu zaman da fazlasıyla endişe verici oluyor. Bu hafta Meta'nın sahip olduğu Instagram platformunda bazı sıkıntılar göze çarpmaya başladı. İnsanların bildirdiği raporlara göre keşfetlerinde sürekli olarak hassas içerikler çıkıyor ve bu hassas içerikler sayesinde Instagram neredeyse kullanılamaz hale geliyordu. Üstelik bakın bunu söyleyen insanlar normal şartlarda Instagram'da sadece kedi köpek videoları izleyen, komikli videolar izleyip eşine dostuna atan insanlardı. Yani onların algoritmasına bu tarz videoların girme ihtimali neredeyse yoktu. Bunu neden belirtiyorum? Çünkü tam olarak bu sebepten dolayı sorunun Instagram kaynaklı olduğu çok aşikardı. Az önce de belirttiğim gibi ben şahsen bu sorunla yüzleşmediğim için bu sorunla yüzleşen insanların yorumlarını okudum, paylaştıkları görsellere baktım. Durum gerçekten çok sıkıntılıydı. Instagram'ın insanların önüne çıkardığı videolar ve görüntüler gerçekten abartılı düzeydeydi. Yani normal şartlarda Instagram öyle bir platform olsa muhtemelen Türkiye'de yasaklanırdı. Ama ve lakin tahmin ettiğiniz üzere bu alışılmış bir durum değildi ve Instagram öyle bir platform değildi. Konuya ilişkin Meta tarafından, yani Instagram'ın sahibi olan şirket tarafından gece yarısında bir açıklama geldi. İlgili açıklamada bunun bir sorun olduğunu kabul eden Meta tarafı problemi çözdüklerini dile getirdiler. Şu an için net bir gelişme yok. Yani problem gerçekten çözüldü mü yoksa çözüldü de yavaş yavaş mı hesaplara yansıyor, bunu bilmiyoruz. Ama ve lakin Meta'nın yaptığı açıklamaya göre problem çözüldü diye duyurulmuş. Bunun bazı insanlar için yeterli olmadığının farkındayım. Bazı insanların bu sorun varken Instagram'a hiçbir şekilde girmeyeceğinin farkındayım. O yüzden hem bu sorunu azaltmak adına hem de bundan sonraki süreçte keşfetinizi daha düzenli bir hale getirmek adına sizlere bir ayar önereceğim.
Şu anda ekranda gördüğünüz adımları şayet yaparsanız bundan sonraki süreçte Instagram'ın size önerdiği videolar konusunda veya keşfetiniz konusunda çok daha rahat bir durumda olursunuz. Yaptığınız bu ayar sayesinde Instagram'ın size hassas içerik önermesini neredeyse komple engelleyebilirsiniz. Bakın neredeyse diyorum, bunu özellikle vurgulayayım, sonrasında bana hani tamamen bitmediler vesaire demeyin. Ama büyük ölçüde Instagram'ın algoritmasına siz bu ayarla şunu söylemiş oluyorsunuz. Bana olabildiğince az hassas içerik öner, hatta mümkünse hiç önerme. Ha o saatten sonra yine bir iki tane karşınıza çıkabilir mi? Çıkabilir. Ama ve lakin ayar gereği olabildiğince az çıkması gerekiyor. Bunu aynı sayfada bulunan normal veya daha fazla seçeneklerine getirirseniz yaptığınız ayar doğrultusunda gösterilen içeriklerin miktarı da artacaktır. Evet, Instagram konusu kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Son günlerde birçoğunuzun ortak problemi haline geldiğinin farkındayım. O yüzden bu problemi yaşayan arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bu videoluk bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.